It's what you hearing. Listen. X gon' give it to you. What? Wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop pop out and stainless steel. Go hard, getting busy with it. But I got such a good heart that I make a mother wonder if you did.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle Need for Speed Undercover oynuyoruz. Bu seriye güzel bir like istiyorum. Çünkü ben bu seriye gerçekten devam etmek istiyorum. Egemen ne söyleyecek? Ha. Tamam, yok bir şey dedi. Her neyse. Başlayalım. Hemen Enter'a basayım ben. Öncelikle grafikleri fulllemek istiyorum. Oyundan 150-200 arası bir FPS almak ya, alıyorum şu an. 200 150-200 arası bir FPS alıyorum, evet. Arada 250'ye çıkıyor. 240 oldu. 254. Hadi bakalım. Hadi. Ben kendime güzel araba kullanıyorum diye şey yapıyorum yani. Ben güzel araba kullanırım. Bir saat sonra. Oğlum arabanın camını kırdın lan. <laughs> Hadi. Hadi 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 hadi. Hemen başla, hemen başla hadi. Göm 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 göm. Şu geçsin. Heh. Oyunun müziğini ben bir kapatayım. Hadi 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 hadi. Ya hadi. Heh, hemen şuradan. Options. Şuradan. Müzik. Tamamdır. Müziği kıstım. Hatta full kıstım. Araba ne bilmiyorum. Araba Nissan. Şu an 180 FPS'te dolaşıyor. Allah'ım ne olur çarpmayayım bir yere ya. Hadi. Ben bütün Need for Speed oyunlarını güzel oynarım gerçi. Hadi hadi hadi. Yakalayamazsınız oğlum siz beni. Ama çarptım. Evet. İşte ben. Parçaladım. Ve biter. Abi işte proluk. İşte proluk. Ya proluk başa bela.
Şimdi güzel bir ablamız gelecek. Ben oyunun ilk başlarına birazcık baktım. Güzel bir abla var. Böyle yaşlı bir amcayla konuşuyor. Abla Japon galiba yalnız. Suratına bakarsanız görürsünüz şimdi. Japon galiba.
The recent undercover operation
500 FPS, 586 çıktı da çıkıyor.
years. I don't know. The FBI said
Grafikleri fullemem lazım.
case may be involved.
Amca ne konuştun ya? Gerçi kadın daha çok konuştu da.
This evidence was convicted them 5 years after.
Kulaklık acıtıyor şu an. Canım yanıyor. Ama video çektiğim için dayanmam gerekiyor. Abla kameraya bakarak konuştu, çaktırmayın. Need for Speed Undercover. Ve başlar. Şimdi sesim, oyun benim sesimi bastırıyor olabilir. Önce bütün müzik, yani bütün sesleri şöyle bir %100 galiba. Ha, options. Keşke daha önce yapsaydım. Ha. Şunu ben bunu neye elledim ya? 70 iyidir. Bunu elleme. 70. Tamam. Fullledim. Yarışa giriyoruz şu an. İlk yarışımız. Ben bunu önceden baktığımda yapmıştım. Adamların arabalara bak, benim geldiğim arabaya bak. Ve ben buna rağmen kazanıyorum. Ya kazanacağım. İnşallah. Birader ben şöyle bir içten kırarım. Hop sen çekil bakayım. Bu arabanın modifiyesi güzel olur yalnız. Bu arabanın modifiyesi çok güzel olur hem de. Nitro kullanmayacağım lan, challenge olsun hadi. Aha çarptım. Hadi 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 hadi. Oyun çok güzel ya. Bu arada arkadaşlar Steam'de 4,5 lira. Alabilirsiniz, oynayabilirsiniz. Bilgisayarınız kaldırıyorsa.
Driftimi de atarım bak. Çok tatlı drift atarım ben şimdi. Çok tatlıdır benim driftlerim. Bak ne güzel drift atıyorum. Hadi hadi. Bitireyim mi artık ha? Ne dersin? Kazanayım mı artık? Aha sıçtık. Tamam. Hadi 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 ya. Çık hemen çık. Yüksel. 160 kilometre. 170, 180. 180'de dolanıyoruz şu an. 200 kilometre diye bir film vardı. Çok güzel bir film. Gerçekten çok güzel bir film. İzlemenizi tavsiye ederim. Spoiler vermeyeyim şimdi. Adam 200 kilometre yapıyordu filmde ya. Spoiler verdim. <laughs> Spoiler vermeyeyim dedim. Spoiler verdim. Enter. Şöyle hemen bir tane daha oynayalım. Hadi bunu da biz kazanalım. Hadi. Şu önümdeki araba çok güzel yalnız. Ben bu arabayı alırım. Oo, Camaro var. Oyunda Camaro var. En sevdiğim araba. Aman Allah'ım. Birader bir çekil önümden ya. Şimdi ben burada hepinizden iyiyim, anladınız mı? Buraların agası benim. Bak burada neden fazla yaptın? Abi oyunda Camaro varmış. Ay bayılırım ya. Bayılırım Camaro'ya ben. Ya kısmetse ileride alırız yani şimdi. Kısmetse ileride alırız. Hop. Alttan gidelim. Gerizekalılar üstten gittiler. Bana yol açıldı. Driftimi çekerim. Gazıma basarım. Ve kazanırım. Ana iki turmuş lan. Pardon. Ya abicim niye çarpıyorsun ya?
Bak. Nazar değdi lan. Vallahi nazar değdi. Gözünüz mü var lan benim driftimde? Benim güzelim dönüşlerimde gözünüz var. Bir de şuradan gidelim, map'i tanıyalım. Bir de buradan gidelim. Aha. Hadi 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 hadi, ben kazanayım, ben kazanayım. Ve kazandım. Ama arabanın önüne haşet ettim. Yani. Arabanın önüne haşet ettim. Ana yeniden başladı yarış. Olsun, bir daha yarışalım, ne olacak? Ya ben burayı keserim zaten. Ya burayı kesmiş görürsünüz. Arkadaşlar. Bay bay. Ve arkadaşlar geri geldim. Birincilik. Hemen bir sonraki yarışımıza bakalım. Tatlı. Okey. Ya şu güzel bir şey 60 FPS'den aşağı inmiyor. Fullledim grafikleri, 60 FPS'den aşağı inmiyor. Benim bilgisayarım çok iyi değil zaten. Hadi. Önünde Camaro var. Bak millet Camaro ile geliyor. Bak benim kullandığım arabaya bak. Bak bak bak. Şu Camaro'nun güzelliğine bak. Bu kadar güzel bir Camaro olamaz. En sevdiğim modeli benim 1967 model Camaro. Muscle. Muscle King'tir kendisi. Öyle tanınır. Muscle King. Ya millet Mustang falan seviyor da benim hoşuma gitmiyor Mustang. Abi ne oluyor ya? Çok dar burası. Ah, üçüncüyüm. Bir dakika. Şuradan. Option. Controls. Bir şeye bakacağım. Şimdi. Okey. Tamam. Geldim. Yarışa geldim lan. Adam mısınız oğlum siz? Ve yine birinciyim galiba. Evet, birinciyim.
Şu yol daha düz. Hiç hızımdan ödün vermeden şuradan. Ya dur. Araba çok popo kaydırıyor ya. Çok pati çekiyor araba. Hadi. Hadi. Şu yeşil arabalardan <laughs> nefret ediyorum ya. Oyuna başladığımdan beri şunlara çarpıyorum. Oyunda polis yok yalnız. Neden polisler beni kovalamıyor? Neden? İki tur mu bu? Galiba bir tur. Aynen bir turmuş. Okey. Hemen. Şuradan map'e bakalım. Şimdi şuraya gideceğim ben. Highway Battle. Full yarışlarla şey yapalım. Oraya buraya gitmekle zaman kaybetmeyelim diye atladım. Eğer bunu istemiyorsanız yorumlara yazarsınız. Aha. Heh, şöyle olsun ya. Oo, aradan çok güzel geçtim. Evet. Hadi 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 hadi. Oraya ilk kim ulaşacak? Hadi. Bir şey yapayım dedim de boş ver, yetişirim ya. Sıkıntı olmaz. Aha. Aldın mı? Ha? Aldın mı? Aldın mı tamponu? Ya otobandayız. Her yere çarpabilirim şu an. Kim kazandı? Top diyelim. Oyun çok güzel yalnız. Yapamamışım. Bir daha başladı. Şurada yapalım madem. Düz olmuş. Şu kamerada yapalım. Zamal. Katkısız mal yani. Katkısız mal.
Geri zekalı niye şerit değiştiriyor? Önüme kırıyor manyak ya. Ben kazan. Geri zekalı yine çarptı bir yere galiba. Hoppa, bitirdim. İşte ben. Hadi bakalım. İkinci seviye olduk. Bu alıştırmaydı şimdi. Daha, daha zorlu rakipler bekliyor bizi. O ablacığım sen de güzel şeyler giymişsin yani. Güzel, yakışmış. Gerçekten yakışmış. Oo, şehri gösteriyor. Kesin büyük bir yarış bu. Ya da para kazanıp veya para kaybedeceğimiz bir yarış. Alıştırma yarışı değil bu. Aynen dediğim gibi. Oo, kızlara bak. Ama arabalar daha çok ilgimi çekiyor şu an. Kızlardan daha çok arabalar ilgimi çekiyor. Abicim ne baktın sen de öyle ya? Bana muscle araba lazım yalnız. Ben muscle olmadan yarışamam. Önümüzdekine Mustang. Önümüzdeki bir Mustang. Yani arabalar hızlı. Gerçekten bu sefer yarıştığımız arabalar hızlı. Şu yeşili geçsem yeter. Aha, burası driftlik yermiş. Ben burayı düz yol zannettiydim ya. Hadi. Dışarıdan kıvrılırsam daha güzel dönüş yaparım. Abi niye böyle bir şey yaptım ben? Şu an birinciyim ama öylesine yani. Arkamdaki yetişiyor. Arkamdakinin arabası çok iyi çünkü. O arabayı istiyorum ben. Düşünsenize bütün şey boyunca, hikaye boyunca şu arabayla yarıştığımızı. Ne komik olur. Bütün hikaye boyunca bu arabayla yarıştı. Rekor kırdı. Öyle insanlar var mıdır ya? Öyle manyaklar. Öyle psikopatlar falan.
Ya arkamdaki dibimde ya. Dibimde. Vallahi dibimde. Benim bunu kazanmam lazım. Arkamdakinin arabası bayağı hızlı. Ciddi anlamda bayağı hızlı. Ben bir 200 kilometreyle şöyle düz yoldayız. Umarım ben alırım. Bak al işte bir manyak. Bir manyak. Katkısız manyak. İki tur mu bu? Yok lan, iki tur değil. Bitiyor. Ve kazandım. Fena değildi bunun zorluğu. Adam sinirlendi lan. Onu yendik diye sinirlendi. Evet ahbap, evet. Yendim seni. O arabanın ağzına sıçtım. Anladın mı? Köpek. Ne bu şimdi? Ne o? Verdiğin ne? Object. Verdiğin ne? Gösterdi, bir şey gösterdi. O kağıt ne? Hah. Şimdi buradan araba mı seçeceğiz? Hı. Abi bu çok güzel. Chevrolet Camaro. Bu da çok güzel. Bunu alacağım. Chevrolet'te gözüm var. Nissan Silvia. Volkswagen. Aslında şu Lotus Elise de çok güzel. Ya Camaro'yu mu alsam? Camaro'yu al. Camaro'yu aldım. Vallahi Camaro'yu aldım. Hadi bakalım. Şimdi bu araba nasıl? Şimdi bir dakika. Bu arabanın oyundaki durumu ne? Adamda Mustang var. Sonunda güzel bir arabayla geldim. Of, şu sese bak, şu sese bak. Ay yerim seni. İçimin yağlarını eritiyor araba. Şu güzelim sese bak arabadaki. Yalnız bu araba drift çekemiyor. Bu araba drag arabası.
Güzel hızlanma süresi güzel. Yavaş değil. Arkamdakilere fark atmaya çalışıyorum şu an. Tek amacım o. Araba 224, 225 falan yapıyor. İşte Camaro'nun gücü. Arkadakilere fark attım şu an ya. Camaro'nun gücü. Şu an sadece ikinci gözüküyor şeyde. Yalnız bu arabayla benim drift çalışmam lazım. Bu arabayla drift çalışmam lazım. Aynı Need for Speed Carbon'daki gibi bu araba ağır. O yüzden drift çekemiyor. Ağır bir araba. Need for Speed Carbon'da da bu şey vardı. Olay vardı. Ya iyi, en azından arabaları gerçeklerine göre ayarlıyorlar. Arabaları gerçeklerine göre ayarlıyorlar. Bu güzel bir şey. En azından oyunun gerçekçi olduğunu biraz daha yani gerçekçi olma durumunu yükseltiyor. Çok şey konuştum yalnız. Çok tatlı konuştum. Abi Camaro'nun gücü ya. Şu an ben kendi kendime yolda gidiyorum yalnız. Arkadakilerden ses seda yok. Ben kendi kendime yolda böyle arabamı sürüyorum. Bir şey değil yani. Arkadakiler çömez ya, çömez. Kim onlar ya? Onlar kim anasını sattım onu çocuklar? Kim onlar? Aha bak işte bak bunu yapıyor. Bunu yapıyor. Drag arabası olduğu için yapıyor. Ekrana tükürdüm. Ekrana tükürdüm. Hadi. Arabanın motoru ısınıyor yalnız. Aha tamponu şey yaptım. He, arabanın motorunu gördük lan. Arabanın motorunu gördüm. Hadi bu son yarışımız olsun. Ondan sonra ben videoyu bitireyim mi? Şu değil de. Dur, o değil. Bu da değil. Şuradan arabama nitro koymak istiyorum. Dur. Hı. Ayrıyetten. Dur bir dakika, ben neden ikide bir buna giriyorum? Ayrıyetten süspansiyon değil.
Tuning'ine verelim. Şimdi süspansiyonu Heh. Engine yok. Aynen. Ya. Hı. Tamam. Ondan sonra şuna basayım. Dur. Şuradan süspansiyonu süspansiyona ver canım ya. Zaten hallettik bunu. Okey. Gerçi bir dakika, tuninginde bir şey bakmak istiyorum. Tam halletmişim. Evet. Arabayı. Birader ben arabayı ayarladım kendime zaten. Bu kadar para bende yok.
Şuradan şuna gir. Şuna yarışalım. Ya şuna yarışalım. Performans değil. Ya ben niye ikide bir şuna basıyorum? Paint. Heh.